Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Sevgili arkadaşlar, bugün toprak falı bakacağım sizlere. Biliyorum toprak falını seviyorsunuz ve buna istinaden toprak falı çekmek istedim. Dün Yıldızname'yi çok beğenmişsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorum ve enerjilerinizle birlikte ciddi anlamda beni çok sevindirdiniz ve çok güzel desteklerde bulundunuz. Özellikle dünkü videoda çok güzel alma verme dengelerimizi koruduğumuzu net bir şekilde hissedebildim. Bunu hissettirdiniz. Ayrı ayrı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu demek oluyor ki Yıldıznamemizin devamı da gelecektir. Toprak falını da sevdiğiniz için toprak falı da çekeceğim. Şöyle göstereyim. Niyetleriniz niyetlerim olsun sevgili dostlarım. Tabii ki bir kısım okumalardan sonra karşınıza geldim. Gördüğünüz gibi güzel bir açılım yapacağım sizlere. Parantez içinde almak istiyorum hemen. Düzce'de bir deprem oluşmuş. Gerçekten Düzce halkına büyük geçmiş olsun demek istiyorum ve depremi duyan tüm iller için aynı şeyi söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben artık başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Öncelikle şöyle gördüğünüz üzere bir büyük sıkıntı hanenin içerisinde görebilmekteyim. <clears throat> Ve bu büyük sıkıntı aslında bir zaman sonra atlatacağınızı düşünüyorsunuz ama şu aralar yani sıkıntı üstüne sıkıntı bindiği için bu size biraz ağır geldiğini düşünebilirsiniz. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz ve karamsar bir modda olduğunuzu görebildim. Ya da şöyle söyleyeyim, nereden tutsam elimde kalıyor diye düşünebilirsiniz. Nasip kısmette bu aralar bir çöküntü yaşamışsınız ve gelecek olan bazı paralarınızın da gelemediğini net bir şekilde söyleyebilirim. Uzak bir yolculuk var. Ve bu uzak yolculuk aslında sizin gittiğiniz yerde mutlu olabilme isteğinizi gösteriyor. Yani gidersem inşallah mutlu olurum ya da gittiğim zaman sıkıntıya kavuşmam gibilerinden konuşmalar yapıyorsunuz ve siz hayatta bir hamle yapacaksınız ama bu hayattaki hamlenizin daha sonra sizlere ne gibi sonuçlar ya da ne gibi olaylar doğuracağını açıkçası merak ediyorsunuz. Bu nedir? Yani bu ne demektir? Biraz böyle sıkıntılı dönemden çıkmak için bir takım <coughs> özür dilerim arkadaşlar.
Bir takım kararlar vermeniz gerekiyor ve bu kararlarda büyük hamle yapmanız gerektiğini söylüyor. Hamleyi yaptıktan sonra, evet bu düşüncemi eyleme geçirdikten sonra maddiyatla alakalı olarak durumum nasıl olacak gibilerinden soru işaretleri görebilmekteyim. Özellikle maddi ve manevi olan bütün soru işaretlerinizi tamamıyla aydınlatın lütfen. Çünkü gelecek dönemlere baktığımda bu gelecek dönemlerde tamamıyla bir temizlik, tamamıyla iyileşme söz konusu olacak. Şu anda beyniniz çok dolu. Şu anda ne yapacağınızı bilmiyorsunuz ve insanlara karşı daimi olarak ben hep kandırıldım ya da ben hep aldatıldım, hep hüsrana uğradım ya da iyi niyetlerim daimi olarak suistimal edildi gibilerinden düşünceleriniz var arkadaşlar. Ama bu düşünceleri lütfen beyninizden, o bilinçaltınızdan gerçekten atın. Çünkü bilinçaltınız o kadar çok böyle karmaşık görünüyor ki, o kadar çok dargın, o kadar çok kırgın olduğunu görebilmekteyim. Bu en yakınlarınıza, akrabalarınıza, aynı çatı altında barındığınız eşinize, kardeşinize, kan bağı olan insanlara bile net olarak görünüyor. Net görebiliyorum. Şimdi bazı hüzünler yaşamaktayım ben hayatımda. Ve ben kendimi bir türlü toparlayamıyorum diyorsunuz. Ne aşk konusunda ne iş konusunda resmen nasip kısmetimde bir basretimde bağlanma net bir şekilde hissedebiliyorum diyebiliyorsunuz. Ve ben de bunu net bir şekilde görebilmekteyim arkadaşlar. Tam ışık görünüyor ama bu ışık tam siz devam ederken, tam o ışığı yakalayacakken yarı yolda kesiliyor. Sanki böyle karıncalanma oluyor ve bitiyor. Neden? Çünkü sizin nasibinizde, kısmetinizde bir kapanma var. Bir kapatılmışlık söz konusu olmuş. Ve bu kapatılma yakın bir dönem içerisinde değil. Siz bunu neredeyse 2, 2,5 yıl ya da 3 yıl içerisinde çekmişsiniz. Bunu yaşıyorsunuz. Siz bunu daimi olarak yaşıyorsunuz ve zaten güzel olan bazı şeylerin altında da Allah Allah bu zamanlar böyle bir şey olacaksa, hani güzel bir şeyler yaşanacaksa mutlaka bir sorun çıkması gerekiyordu gibilerinden artık altını araştırmaya başlamışsınız. Bu gayet normal çünkü daimi olarak hep sıkıntılar, hep sıkıntılar, hep sıkıntılar sizleri bulmuş ne yazık ki. Evet, içinizde ev almak isteyen dostlarım var ya da bir araba. Burada bir maddiyat görünüyor. Burada benim burada görebildiğim kadarıyla bir anahtar görünüyor ve bu anahtarı elime almam gerekiyor artık diye düşünce yapabilirsiniz. Ve bu anahtarı elinize alacaksınız. Ama arkanızdan çok fazla kuyu kazan insanlar olmuş olacak. Çünkü sizin iyiliğinizi ya da sizin yükselmelerinizi çok fazla umursayan insanlar var. Yani siz o kadar kafanıza takmıyorsunuzdur kendinizi.
Yani karşıdaki insanlar sizleri daha fazla umursamış ya da iyilik olarak adlandırdıkları aslında kötülük sizlere yapmış olan insanların çok fazla olduğunu görebilmekteyim. Bu durumda da aslında siz o insanları hayatınızdan çıkartmak istiyorsunuz. Yani çok böyle sinsi ve yılan gibi olan insanlar var. Arkanızdan çok fazla kuyu kazabilen insanlar var. Ve bu yüzden de yaptığınız ya da aldığınız şeyleri, yaptığınız işleri ya da göstermek istemiyorsunuz kendilerine. Biraz böyle sıkıntılı bir süreç eşten dosttan çekebilirsiniz. İş konusunda, evlat konusunda gelgitleriniz var. Şimdi şurada bir evladınızın düzelmesini, bir evladınızın hayatının düzelmesini ya da karakterinin düzelmesini istiyor olabilirsiniz. Evet, istiyorsunuz çünkü artık yorulmaya başlamışsınız. Bir şeylerden fedakarlık etmekten dolayı ya da bir şeyleri yetirememekten dolayı yorulmuşsunuz. Laf yetmiyordur, para yetmiyordur, söz yetmiyordur, maddiyat yetmiyordur, duygusallık yetmiyordur. Bir doyumsuz olan evlat var burada. Ve ne yaparsanız yapın aslında vefasız bir insan. Üzgünüm ama vefasız bir evlat. Düzelecek mi? Evet, düzelecek. Eminim düzelecek. Şimdi burada evlilik hayatınızla alakalı olarak insanların çok fazla karıştığını ya da eşiniz kendi ailesine çok fazla düşkün, sizi biraz ekarte ediyor olabilir. Ya da kendi ailesinden bir kişinin sözünü çok fazla dinliyor olabilir. Ve bu durumda da sizin hanenizin iç huzuru bozuluyor olabilir. Benim burada gördüğüm kadarıyla bir düzelme sağlanacak mı ya da biz boşanacak mıyız? Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Eşiniz aslında aile olmayı ya da aile olduğunu henüz kabul edememiş. Hala daha ailesinin kendi annesi ve babası olduğunu düşünüyor. Siz çocuk varsa çocuklar hala böyle hani aklına tam yatmamış. Ben bir anneyim ya da babayım. Ben bu eve sahip çıkmam gerekiyor. Benden başka hiç kimse bu eve karışamaz gibi düşünceleri aklına daha koymamış. Kendisini bunu aşılamamış, alıştırmamış olan bir insan. Ama alışacak, merak etmeyin. Ama biraz böyle siz sizden geçtikten sonra olacak bu iş. Yani nasıldır? Bir boşanma davasından dönebilirsiniz. Tam ayrılacakken o kuyruğun ucundan tutup döndürebilir. Akıllanacak, merak etmeyin lütfen.
Arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Sevdiğiniz kişinin üzerinde, bakın sevdiğiniz kişinin üzerinde ya sizin yaptırdığınız bir işlem ya başkasının yaptırdığı bir işlem o insanın dengesini bozmaya başlamış. Bakın buranın altını çiziyorum. İşlem yaparken tek bir harfte bile yanlışlık olur ise ters döndürür ya da daha beter edebilir. Bu yüzden işin ehline, çok özür dilerim, şarlatan olmayan insanlara, dolandırıcı olmayan insanlara, ilim irfan sahibi olan insanlara yaptırınız. Çünkü ben burada bir dengesizlik söz konusu. Bir irili oluyor, bir ufaklı konuşuyor, bir irili konuşuyor, bir ufaklı, yani bir sinirli, bir sönük, bir sinirli, bir alevli, bir sönük bu insan. Enerjilerinde çok karmalar yaşamış. Bu eşiniz olabilir, sevdiğiniz olabilir, nişanlınız olabilir. Bu yüzden hep böyle enerjisel olarak anlaşamamazlığınızdan kaynaklı olarak da bir ayrılık yaşanabiliyor. Bu yüzden lütfen eğer öyle bir şey yaptırdıysanız hemen sirkeli suya basın. Eğer ki siz yaptırmadıysanız da bir çaresine bakmaya çalışın. Çünkü tanınmaz bir hale gelmiş bu insan. O da istemiyor. O da kendisi ona da acayip geliyor ama yapacak bir şey de yok açıkçası. Bilemiyor çünkü. Anlayamıyor böyle bir şeyleri. O yüzden lütfen dikkat ediniz. Gitmiş olan bir sevdiğiniz var ve geri dönüşünü beklemektesiniz. Artık o insan sessizliğini bozuyor. Bakın şöyle göstereyim. Bu şuradaydı. Yani bu bir haberdir. Beklediğiniz bir haber, sessizliğini bozmuş olan bir insandan alınacak olan bir haber sevgili dostlarım. Yakın bir süreç içerisinde de alacağınız mutlu haberler olarak yormak istiyorum. Falınız bugün de çok güzel çıktı. Şöyle çarşamba günü dedim. Sevgili canım abonelerime güzel bir fal bakayım istedim. Toprak falı bakmak istedim açıkçası. Arkadaşlar bir şeyden bahsediyorum şimdi sizlere. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür etmekteyim. Şöyle göstereyim. Sevgili dostlarım, göründüğü gibi şöyle bileklik yapmaktayım. Adınıza, burcunuza, niyetinize kodlayarak kargoluyorum. Kendi kolumda da var zaten. Şöyle göstereyim. Bunlar doğal taş. Bir tane bile doğal olmayan bir taş yok. Aralarında emin olabilirsiniz. Hatta hani tanıdığınız biri varsa gösterebilirsiniz de. Yılan gözü, işte amatist, ay taşı. Yani bütün taşlar mevcut. Yakut, bütün taşlar mevcut. Çakra açma, nasip kısmet açma, bolluk, bereket, şans, uğur, koruma, çocuklar için zeka açma, Derslerinde başarılı olabilmek için, bebekler için diş ağrısını geçirme, yaşlarımız için eklem ağrılarını geçirme diyebilirim. Yurt içi ve yurt dışı kargolarım mevcuttur. Dediğim gibi adınıza, burcunuza, anne adınıza, sizin adınıza kodlayarak sizin hanenize gönderebiliyorum. Kendim yapıyorum. Eğer almak isterseniz de sizlere güzel bir şekilde yardımcı olmaya çalışacağım. Tabii ki yılbaşına kadar indirimli olacak. Bilginiz olsun sevgili dostlarım. Evet, canım arkadaşlarım, beni dinlediğiniz için çok teşekkür etmekteyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olursanız da çok sevinirim ayrıca. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Umarım bu hayatta daimi olarak hep mutlu olursunuz. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgilerimle kalın arkadaşlar.